Herkese merhabalar. 22 Nisan tarihinde A101 marketlere kesin olarak gelecek olan aktüel ürün kataloğu çıktı. Birbirinden güzel ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak çok şık bir görünüşe sahip 345 cc Love marka cam kase 2.95 fiyatı. Dörtlü bir set halinde saklama kaplarının fiyatları 7.95. Paşabahçe marka şık bir görünüşe sahip borcam kare tepsinin fiyatı 32.50. 3 farklı boyut seçeneğiyle badye setlerinin fiyatı 11.95. 3 litre iç hacmine sahip benekli oval kaseler 9.95. Papilla marka çok şık görünüşlere sahip midi setlerin fiyatları 34.95. 20 ve 26 santim ebatlarına taçak su tava sahan setlerinin fiyatları 99.95. 1.6 litre iç hacmine sahip cam sürahi çeşitleri 9.95 fiyatları. Sizlerden ricamız videoyu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 350 ml benekli kapaklı kaseler 3.50 fiyatları. Home and Royalty çelik çay makinesinin fiyatı 329 TL. Vakumlu silikon kaplama ürünlerin her birinin fiyatı 15.95. Farklı renk seçenekleriyle Solingen marka üçlü bir set halinde bıçaklar 22.50 fiyatları. Kelebek figürlere sahip cam kavanozların adet fiyatı 11.95. 2400 Watt çalışma gücüne sahip Arzum marka seramik tabanlı ütünün fiyatı 219 TL. Sinbo marka kırmızı renkli döküm tencerenin fiyatı 149.95. Farklı desen seçenekleriyle ayaklı cam meyveliklerin fiyatları 19.95. Aprilia marka el bakım setinin fiyatı 49.95. Süzgeç un eleğin fiyatı 5.50. Basaç mikrodalga saklama kaplarının fiyatları 6.95. Farklı renk ve desen seçenekleriyle sofra bezlerinin adet fiyatı 5.95. 22 Nisan itibariyle A101 marketlere birbirinden güzel mutfak gereçleri ve çeyizlik ürünler de gelecek. Hiçbirini kaçırmanızı tavsiye ediyorum. Home and marka Türk kahve makinesinin fiyatı 279 TL. 2.2 litre iç hacmine sahip kilitli saklama kabının adet fiyatı 14.95. İki parçadan oluşan banyo klozet takımının fiyatı 29.95. Çok şık bir görünüşe sahip alarmlı özellikle dekoratif masa saati çeşitlerinin fiyatı 16.95. Phantom karbon dik durabilen süpürgenin fiyatı 229 TL. Ayrıca ürün 500 Watt çalışma gücüne sahip. Toshiba marka 58 inç 146 cm ebatında Ultra HD Smart LED TV'nin fiyatı 4499 TL. Onvo 55 inç uydu alıcılı Android Smart LED TV'nin fiyatı 3799 TL. Onvo 32 inç ebatında uydu alıcılı Android Smart LED TV'nin fiyatı 1599 TL.
Lisanslı scooterların fiyatları 119,95. Sizlerden ricamız videoyu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 4 kapaklı bölmeli mutfak dolabının fiyatı 229,95. Romo marka robot süpürgenin fiyatı 1599 TL. Xiaomi Pro yürüyüş bandının fiyatı 3199 TL. 1000 cc French Press'in fiyatı 22,50. Farklı renk seçenekleriyle taraftar lisanslı bornozların fiyatları 59,95. Trend üçlü saklama kabının fiyatı 8,95 farklı desen seçenekleriyle. Farklı renk ve desen seçenekleriyle üçlü kurulama bezlerin fiyatları 7,95. Huawei Y5 2019 cep telefonunun fiyatı 1599 TL. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dolu çocuk piknik masasının fiyatı 149 TL. Kappa marka bay ve bayan spor ayakkabılar gelecek bu hafta 69,95 fiyatı. Triatlon ışıklı scooter'ın fiyatı 124,95. Pirana marka 8 inç tablet de gelecek bu hafta 649 TL fiyatı. Pirana marka esnek telefon tablet tutucu gelecek 19,95. Dolu Sahara 12 Watt çalışma gücünde akülü arabanın fiyatı 1299 TL. CE sertifikalı suntadan üretilmiş ayakkabı dolabının fiyatı 175 TL. 12 jant bisiklet gelecek bu hafta 14,90. Farklı renk ve desen seçenekleriyle keçeli ütü masası kılıflarının fiyatları 10,95. Bulaşık çeşitlerinin fiyatı 9,95. Kaymaz taban özellikle saçaklı oval banyo halılarının fiyatları 29,95. Pirana marka akıllı drone'un fiyatı 229,95. Çantalı vakumlu hurç çeşitleri de gelecek bu hafta A101 marketlere 24,95. Buzdolabı düzenleyicinin fiyatı ise 5,95. Farklı desen seçenekleri lisanslı bardak çeşitleri gelecek bu hafta 2,95. Pirana marka akım korumalı 3 adet USB girişi olan uzatma kablosunun fiyatı 49,95. Farklı desen seçenekleri taraftar lisanslı kırlentlerin fiyatı 12,95. Triatlon masa tenisi seti gelecek 19,95 ürünün fiyatı. Aprilla marka kulak burun kılı alma cihazı da gelecek 14,95. Kiwi marka şarjlı su pompasının fiyatı 39,95. Sizlerden ricamız videoyu beğenmeyi, gerçek ve resmi katalogların haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. MGS oyuncak pusetin fiyatı ise 19,95. Lisanslı çocuk güneş gözlüğünün fiyatı 19,95. Go Kitty marka kinetik kum setinin fiyatı 15,95.
Pirana marka 2 yıl garantili spor bluetooth kulaklığın fiyatı 49,95. Bay ayakkabı saklama kutusunun fiyatı 12,95. Aynı ürün bayanlara özel olarak da gelecek 12,95. GoSmart marka kulak içi kulaklığın fiyatı 9,95. Farklı desen seçenekleriyle taraftar lisanslı çarşaf setlerinin fiyatları 35,95. Regal marka 3 çekmeceli dondurucu gelecek bu hafta A101 marketlere 999 TL. Silk Blue Bay Soket çoraplar gelecek üçlü bir set halinde 8,95. Flavel marka 7 kilograma kadar yıkama kapasitesi olan çamaşır makinesinin fiyatı 1599 TL. Flavel marka 5 programlı bulaşık makinesinin fiyatı 1699 TL, 2 yıl firma garantili. Sek marka 2 yıl firma garantili buzdolabının fiyatı ise 1799 TL. Farklı desen seçenekleriyle taraftar lisanslı nevresim setinin fiyatı ise 59,95. Mavi renkte Pirana marka Bluetooth kulaklığın fiyatı 49,95. Nehir döküm kalıp çeşitleri gelecek 65 TL fiyatları. Aprilla marka kablosuz tıraş makinesinin fiyatı ise 49,95. İki farklı renk seçeneğiyle triatlon oyuncak bisiklet scooter aksesuarı da gelecek bu hafta 27,95. Hep birlikte 22 Nisan tarihinde A101 marketlere kesin olarak gelecek olan aktüel ürün kataloğunu inceledik. Sizlerden ricamız videoyu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki aktüel ürün videosunda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.